Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağır oyalar için ya da namaz örtülerinde farklı yerlerde, havlu kenarlarında kullanabileceğiniz bir dağ modeli anlatacağım. Ben ağır oyalar için kullanacağım için elde bükülen e, suni ipekler kullanacağım arkadaşlar. Bunlar iki katlı olarak satılıyor ve katlayarak dört katlı hale getiriyoruz. Bunun nasıl hazırlandığını size açıklama kısmına atacağım bunun videosunu. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ben bir e, trabzan ve e, zürafa yaparak bir alt kısım hazırladım. Bizim deyimimizle kayık kısmının alt kısmını hazırladım. Şimdi aralara dağlarını yapacağım arkadaşlar. Biz buna alt kısmına trabzan deniyor. Üzerine zürafa gidiyoruz. Buna kayık deniliyor bizde. Ve üzerine dağlar yapıp daha sonra oyamızı üzerine yapacağız arkadaşlar. Aşama aşama göstereceğim hepsini. Şimdi bugün farklı bir dağ modeli yapacağım arkadaşlar. Yeni düşündüğüm bir model. İnşallah güzel olur. Şimdi burada dört beş tane bırakıyorum. üç, altı, yedi tane bıraktım. İpimi bağlıyorum sekizinciye. Daha sonra bir bırakıyorum arada, bir sonrakine geçiyorum. Bir tane köprü, büyük zürafa yapıyorum. Daha sonra şunu da göstereyim arkadaşlar. İğnelerimi de sosyete iğnesi diye alıyorum ama siz istediğiniz iple, istediğiniz iğneyle yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi şu aradaki ipi de alacağım ve köprünün içine geriye geliyorum ve ipimi sağa doğru çektiriyorum ki sağdan başlayarak yapabileyim. Köprünün içine batıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. İki tane zürafamı çalıştım. Daha sonra baştaki zürafaya geriye geliyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Araya bir tane zürafa yapıyorum. Düğüm çok sıktırıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Üç tane zürafa oluşturdum arkadaşlar. Şimdi ipimi geriye getiriyorum.
Ortadaki zürafaya geçiyorum. Yine aynı yere batıyorum. İpimi hafif sağa çekiyorum aynı yere batacağım zaman. Ve bir tane zürafamı yapıyorum araya. Bakın bu zürafanın içine. Sonra tekrar diğer zürafaya geçiyorum. Üçü tekrar etmiş oldum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi aynı işlemi bir daha yapacağım. İpimi geriye getiriyorum. Ortadaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafamı yaptım. Ortadaki zürafaya bir daha batıyorum aynı yere. Bir tane zürafa oluşturuyorum buraya. Sonra sondaki zürafama geçiyorum. Yine üç tane zürafam oldu arkadaşlar. Şimdi geriye geliyorum. İkinci zürafama geçiyorum. Üçüncü zürafaya geçiyorum. Eksilttim bu sefer. İki tane zürafam kaldı. Daha sonra yine ipimi geriye getiriyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde bir yaprakçık oluşturdum. Yapraklı bir dağ yapacağım bu sefer sizler için. Alttaki ipimin fazlalığını kesiyorum. Ne yapacağım? Şimdi aşağıya ineceğim. İpimi şöyle tutuyorum, çiçeğimi, yaprağımı. Tam dibe iniyorum ve düğümümü yapıyorum. Düğümümü yaparken ipimi arkaya doğru geçiriyorum. Bakın bu şekilde yaprağımı yaptım. Şimdi bu yaprağın aynısından bir tane daha yapacağım buraya. Evet, şimdi aynı yapraktan bir tane daha çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci yaprağımı da aynı şekilde çalıştım.
Hafif geriye kaydırarak ipimi iniyorum aşağıya. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Kör zürafa dediğimiz minik bir zürafa yapıyorum buraya. Daha sonra bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane zürafamı yaptım araya. Şimdi yine boş bir zürafa bırakıyorum. Tekrar sonraki zürafama geçiyorum. Köprü oluşturdum yine arada. Şimdi köprünün içine geriye geliyorum. Ve şu yaprağımın aynısını yapıyorum tekrar buraya. Evet arkadaşlar, bu yaprağın aynısını çalıştım buraya, bakın. Şimdi ucuna geliyorum. Sıfırladım. Şimdi diğer yaprağın da ucuna geliyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Buraya bir ip getirdim. Sonraki zürafaya batıyorum. Yani biraz önce yaptığım son zürafaya. Bakın yine buraya bir köprü oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu köprünün içine geriye geliyorum. Yine aynı ikili grup yaprağıma bir bunu bir bunu yapıyorum arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yaprağımda yaptım aynı şekilde. Tekrar aşağıya iniyorum. Sonra tekrar aşağıya iniyorum arkadaşlar. Arkadan geçittirerek ipimi. Burada düğümümü sökeceğim arkadaşlar. Çünkü şey ip ekleyecektim burada. Evet arkadaşlar, ipimi çıkarttım. Burada bekleteceğim. Şimdi alt kısmında ekleme yaparken evet arkadaşlar, şimdi yeni ipimi alıyorum. Aşağıya geliyorum. İki tane zürafamı yapıyorum yine. Aynı bu yaprağın aynısından bir tane daha çalışacağım arkadaşlar.
Şimdi iplerimi de kesiyorum, hemen buradan temizliyorum. Devam ediyorum çalışmaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu tamamladıktan sonra yine aşağıya iniyorum. Ve şu kısmı tekrar yapıyorum. Şu arayı tekrar yaprak oluşturacağım. Tekrar göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yine arayı yapıp bir tane yaprağımı yaptıktan sonra diğer çiçeğime geçiyorum. Ucuna geçiyorum öncelikle. Sonra diğer yaprağıma geçiyorum. Yine tek yaprak yapacağım buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer yaprağı da yaptıktan sonra bir önceki, bakın bir iki yaprağımın olduğu yere ekliyorum. Şimdi üçüncü katımı yapıyorum artık arkadaşlar. Evet, şimdi yine şurada yaptığım gibi ikili yaprak yapıp aşağı doğru tamamlayarak bitireceğim dağımı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ucu tamamladıktan sonra aşağı ineceğim. Bir tane yaprak yapıp aşağı ineceğim. Bir tane yaprak yapıp dağımı tamamlayacağım arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, son yaprağımı yaptıktan sonra tekrar aşağıya iniyorum ve dibe de iniyorum yeniden yandaki zürafaya ve yapraklarımı tamamlıyorum bu şekilde arkadaşlar. İlme yerlerimi düzeltiyorum iplerim görünmesin diye. Bu şekilde dağımı tamamladım. Şimdi renkli iplerimden birini alıyorum. En koyusunu aldım ben. En üstte en koyusunu yapacağım. Şimdi geliyorum. Burada son bir zürafam kalmıştı biliyorsunuz. O zürafanın içine geliyorum. Batıyorum. İpimi sol tarafta bırakıyorum. Aynı yere batıp bir tane biraz büyük bir zürafa, hafif büyük. Sonra bir tane daha.
Ve bir tane daha. Üç tane buraya zürafamı yapıyorum. Sıkıştırıp ipimi kesiyorum. Daha sonra diğer uca da aynı şekilde çalışıyorum. Tepedekilere bu şekilde yapıyorum. Sonra açık renk, sonra sonra en açık rengi alta doğru gideceğim arkadaşlar. Bu şekilde biraz renklendiriyorum dağlarımı. iki, üç tane. Evet. Şimdi diğer renklerimi de yapacağım. Sonra tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde dağımı tamamladım. Şu kısmı kesiyorum, artık tutabilmek için bırakıyordum burayı. Evet, şimdi ben doksan santimlik yazmaya göre ayarlayacağınız şekilde anlatacağım. Siz yazmanıza göre ayarlayabilirsiniz. on tane gül sığması için arkadaşlar. dokuz santim, bakın şu çiçeğin başlangıcıyla diğer çiçeğin başlangıç yerine şeyin dağın dokuz santim bırakıyorum. Hemen dokuz santimden sonra diğer dağımı başlıyorum arkadaşlar buraya. Evet, şöyle başlamış olayım. Bu şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yazmanız şu an belli değilse yazmalarda yaklaşık doksan santim. Bu şekilde dokuz santim aralık bırakarak kırk tane çiçek yapacağım buraya arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir dağın yapılışını arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadığı insanlar abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.